Ey yüzleri Hakk'a döndüren gece, nurunda güneşler söndüren gece, ey şeytanı şerri sindiren gece, yedi kat semada bütün kapılar açıktır seninle ta fecre kadar. Kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayına veda ettiğimiz şu günlerde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni idrak etmenin sevinç ve mutluluğunu yaşamaktayız. Ramazan ayını 11 ayın sultanı olarak kılan Yüce Rabbimiz, Kadir Gecesi'ni de Ramazan'ın kalbi kılmıştır. 14 asırdır insanlığın ufkunu aydınlatan ve hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim bu gece indirilmiştir. Kadir Gecesi Kur'an'la ilişkimizi gözden geçirmek için bir fırsattır. Dostlarım, gelin bu mübarek günde kendimizde ve çevremizde olan ilişkilerimizi adalet, merhamet, muhabbet, ahlak kavramları üzerinde yeniden inşa edelim. Bu duygu ve düşüncelerle Kadir Gecesi'nin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını, insanlık alemine ise hidayet getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Kadir Gecemiz mübarek olsun efendim.